Bugün hava çok bulutlu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bulutlu havalarda güneş panellerimiz enerji üretiyor mu? Bunu birazdan göstereceğim size. Güneş panellerimizin üzeri de oldukça kirli. Bu kirlilikte bile bu bulutlu havaya göre ne kadar üretim yapıyor onu göreceğiz. Yaklaşık 17 kW depolamaya sahip lityum demir fosfat bataryalı bir sistem arkadaşlar. Yine kendi yapmış olduğumuz uzaktan Wi-Fi ile de bağlanabileceğiniz cihazlar üretiyorduk biliyorsunuz. Ve dünyada en büyük invertöre sahip ürünümüz bu. Ve yaklaşık 50 kW'a kadar bu cihazı çoğaltabiliyorduk. Bulutlu havada cihazımızın ürettiği rakamı görüyorsunuz. Yaklaşık 700 Watt. 700 Watt'ta yani 700 watt saat oluyor. 700 watt saatte de evimizin yine kombi ihtiyacını, buzdolabı ihtiyacını, lamba ihtiyacını çok rahatlıkla karşılayabilir arkadaşlar. Yani bulutlu havalarda da enerji üretimimiz gayet verimli.